Zengin kardeşim kusura bakma ya, seni de buralara kadar yorduk.
Önemli değil birader.
Kusura bakma kardeşim, birkaç güne ödeyeceğim sana, tamam mı?
Tamam tamam hadi ya. Çok konuşma birader, yürü de şu bankadan parayı çekelim hadi.
Anlaşıldı birader, tamamdır, bu iyiliğini asla unutmayacağım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Bunlar karşılıksız iyilik kardeşim, arkadaşlar arasında olur böyle.
Eyvallah birader ya valla.
Gel bakalım birader, şuradan ben parayı çekeyim, sen de bekle bakalım.
Tamamdır, bekliyorum.
Şöyle şifremi gireyim bakayım.
Sen hallet birader, ben şifreni görmeyeyim, şurada bekliyorum. Allah Allah ya, burada niye bizim isimlerimiz yazıyor, neresi burası? Çok garip, değişik bir yer.
Heh tamamdır, çektim parayı, getirdim fakir birader, hadi gidelim.
Birader şuraya bir baksana ya, neresi burası?
Aa harbiden neresi burası kardeşim? Ayrıca niye orada hepimizin ismi yazıyor?
Vallahi ben de anlamış değilim birader. Enteresan bir yere benziyor, biraz da korkutucu. Sence ne yapmalıyız kardeşim?
Birader bence bırakıp işimize dönelim ya, Allah Allah, ne yapacağız oğlum? Birisi bir şey yapıyordur, bırak yapsın.
Ama kardeşim hepimizin ismi yazıyor. Şuraya bak, gerçekten çok korkutucu kardeşim.
Ne yapalım o zaman birader?
İstersen gel bizimkilere söyleyelim, bir inceleyelim şuraya.
Öyle mi dersen?
Vallahi incelememiz lazım kardeşim. Aşırı değişik bir yer yani, öyle söyleyeyim.
İyi bakalım fakir, önce gel sana şu borcu kapatalım. Sonra herkesi buraya çağıralım.
Borcu boşver kardeşim, önce herkese buraya çağıralım.
İyi tamam o zaman, hadi gel acele edelim. Bakalım bunlar neymiş öğrenelim.
Anlaşıldı. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk fakir, hoş bulduk da birader burası neresi ya? Çağırdın geldin de birader çok enteresan değişik bir yere çağırdın oğlum beni.
Birader ne yapayım ya, sana ihtiyacım vardı.
Oğlum madem bana ihtiyacın var, mafya gibi niye giyiniyorsun? Allah Allah ya, delireceğim.
Birader biz hepimiz buraya toplandık. Vallahi gerçekten herkes geldi buraya. Herkes kendi kapısının önüne geçti.
Evet onu görebiliyorum birader, herkes kendi kapısının önünde ama benim kapım yok.
Boş ver be kardeşim, senin de olur inşallah. Neyse dur anlatıyorum.
Hadi bakayım, ben de dinliyorum.
Kardeşim bu kapıların arkasında galiba bir şeyler var. Biz hepimiz açmaya çok korktuğumuzdan seni çağırdık.
He ne yani birader, ben deney tahtası mıyım şimdi, onu mu demeye çalışıyorsun?
Yok be birader, sen çok cesaretlisin de ondan yani. Şu kapıyı bir aç bakayım ya, ne var kardeşim merak ettik.
Of be fakir, of be kardeşim, bir kere de beni şöyle güzel bir yemeğe falan çağırsan şaşarım zaten. Neyse tamam, açıyorum.
Hadi birader hadi ya, tamamsa seni yemeğe de çağıracağım.
Veremeyeceğin sözlere tutma. Ben neyse açayım şurada bir kurtulayım ya. Hadi bakalım arkadaşlar, bakalım ne varmış bunun arkasında. Şöyle açalım açalım, açtık. Hı, birader bu ne böyle?
Kardeşim bu bana çok benzemiyor mu?
Sana mı? Oo, şöyle bir bakayım. Aa evet birader, aslında sana çok benziyor. Kıyafetin falan hepsi aynı oğlum. Fakir birader bir dakika.
Ne oldu?
Kardeşim bu yoksa senin gerçek hayattaki halin olmasın?
Gerçek hayattaki halim mi?
Evet birader, gerçek hayattaki halin. Olabilir mi birader, ne dersin? Baksana şuna, sana çok benziyor oğlum.
Vay be, olaya bak, gerçek hayattaki halim buna mı benziyor benim şimdi?
Evet birader, galiba buna benziyor yani. Sen böyle gözüküyorsun muhtemelen gerçek hayatta.
Amma da yakışıklıymışım ben, orada da mafyaymışım baksana.
Ona hiç dikkat etmedim. Şöyle bir bakayım. Oo vay be, Harbi orada da mafyasın kardeşim. O zaman buradaki her şey sizin gerçek hayattaki haliniz mi şimdi, öyle mi?
Bilmem, bir gitsene Miray'a da bak birader.
Tamamdır, sen burada gerçek hayattaki haline birazcık vakit geçir, ben de gideyim Miray'ın yanına kardeşim. Merhaba Miray.
Merhaba.
Gördün mü fakirin gerçek hayattaki haline baksana, çok yakışıklı.
Evet, ben de kendi halimi merak ediyorum. Hadi aç şunu.
Tamam ya tamam, açacağım, Allah Allah, sakin ol ya. İnsanlar bana sana zaman vermiyor ya, sadece işlerini yaptırıyor.
Hadi ya hadi.
Tamam Miray tamam, açıyorum işte ya, Allah Allah, şöyle açalım bakalım Miray'ın gerçek hali nasılmış. <gasps> Miray vallahi bir şey diyeyim mi? Çok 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 güzelsin.
Ay ben de kendime aşık oldum. Harbiden çok güzelim.
Kardeşim ayıp oluyor.
Tamam be fakir, tamam be birader ya, Allah Allah. Karına bir şey demedik yani.
Ay şu halime bak, çok güzelim. Var ya inanılmazım ya, çok güzelim. Gerçek hayatta da güzelim, burada da güzelim.
Şey ben pek bir şey diyemiyorum Miray, biliyorsun.
Ben anlıyorum.
Tamamdır o zaman, ben gidiyorum şimdi, görüşürüz, hadi bakalım, siz kendi halinize bakın bakalım şimdilik.
Ay bakıyorum da hadi görüşürüz.
Şu işe bak ya, benim niye gerçek hayattaki halim yok. Neyse biraz da zengine gidelim. Merhaba kardeşim.
Merhaba birader, hoş geldin, gelebildin sonunda ya. Şu olaya bir baksana, görüyor musun?
Evet zengin, görüyorum ya. Vallahi burada hepinizin gerçek hayattaki hali var değil mi?
Aynen birader ya, fakir çok yakışıklı kardeşim, kıskandım.
Şey laf aramızda kalsın da birader ben de kıskandım biliyor musun? Şey laf aramızda kalsın birader de ben de kıskandım biliyor musun?
Harbi mi?
Harbiden birader vallahi ben de kıskandım, yalan söylemek yok yani bizde. Sen de kendi halini merak ediyor musun?
Etmez miyim? Ediyorum birader.
İyi bakalım o zaman, şimdi senin gerçek hayattaki halini sana bir gösterelim de gözün gönlün yerine gelsin kardeşim. Daha sırada bir sürü insan var.
O zaman acele edelim kardeşim, hadi göster, çok heyecanlandım.
Tamamdır, gösteriyorum zengin. Hadi bakalım arkadaşlar, zenginin de gerçek hayattaki haline bakıyoruz. üç, iki, bir, açtım. Oo birader, gerçek hayattaki halim bu mu?
Vay be, bana bak ya, gerçek hayatta da zenginim, burada da öyleyim.
Harbiden birader var ya, çok zenginsin ya, gerçekten çok zenginsin.
Amma da yakışıklıyım ha. Gerçek hayattaki halime bir tane taç lazım.
Tacın yok mu? <gasps> Tacın yokmuş kardeşim. Tamam, gerçek hayattaki haline bir taç ayarlarız o zaman.
Zahmet olacak.
Tamam be tamam, ayarlayacağız kardeşim, hadi bakalım. Sen de kendi gerçek haline baka dur bakayım. Ben de gideyim şimdi Kerem komiserin gerçek haline bakalım bir de. Vay be şuraya bak, herkesin gerçek hayattaki hali çok iyi. Bakalım Kerem komiserinki nasılmış?
Benimki de iyi olacak.
Tamam birader, seninki de iyi olsun yani, olmasın demedim ki. İstiyorsan açıp bakalım.
Lütfen birader lütfen hadi açıp bakalım. Çok merak ettim ya. Vallahi çok merak ettim.
O zaman biraz daha merak et kardeşim, bir yarım saat sonra açalım, ne diyorsun?
Hayır.
Niyeymiş birader ya, Allah Allah, şimdi görsen ne olacak, yarım saat sonra görsen ne olacak? Öyle değil mi kardeşim?
Açmıyorsan ben açıyorum.
Dur dur sen bir şey açma, dur kırarsın mırarsın bir şey yaparsan maazallah bir daha senin yüzünü göremeyiz kardeşim yani, yanlış anlamıyorsun değil mi?
Artık yanlış anlamaya başlıyorum. Hadi ya ben de göreceğim kendi halime.
Tamam o zaman kendini nasıl bir şey olarak hayal ediyorsun onu söyle bakalım.
Yine gerçek hayatta da polisim değil mi?
Onu ben bilemem, onu burayı açınca öğreneceğiz kardeşim.
O zaman kendimi gerçek hayatta da polis hayal ediyorum. Çok yakışıklı kaslı bir polisim bence.
İyi bakalım birader, hadi o zaman öyleyse senin gerçek Gerçek hayattaki haline bir bakalım. Hadi bakalım kardeşim. üç, iki, bir açtı. Bakalım nasıl bir şey geldi. <gasps> Birader şey kusura bakma da bir, birazcık polissin yani de yaşlısın da aynı zamanda.
Hayır ya, daha o kadar yaşlanmadım.
Birader iki tane çocuğun var, farkındasın değil mi? Sen yaşlanmayacaksın da ben mi yaşlanacağım ya, Allah Allah.
Benim kötüye kötü geldi ya. Ben yaşlı olmak istemiyorum.
Allah Allah kardeşim ya, ben mi belirliyorum sanki bunları? Şuraya bak, kendi işte halini görüyorsun yani, ben bir şey yapmıyorum. Allah Allah, deli mi de ne der. Neyse sen kendi haline birazcık baş başa kal, bu olayı bir sindirmeye çalış kardeşim, çünkü bayağı bir yaşlısın yani.
<laughs> Ağlayacağım şimdi.
Dur dur ağlama, ben bir Aslı'ya bakayım ondan sonra ağla. Merhaba Aslı, nasılsın?
Ay süperim, kendimi çok iyi hissediyorum. Hadi benimkini de göster.
Bu ne ya, kimse bana selam sabah vermiyor, sadece kullanıyor, Allah Allah, alınıyorum ama.
Ay alınma alınma, hadi ya şunu göster de ondan sonra bir şeyler derim.
Ben tek kullanımlık eşya mıyım ya, bir şeyler derim falan diyorsunuz. Neyse seni de göstereyim mi Aras'la? Yani Kerem komiser sevgilim birazcık gerçek hayatta yaşlı gözüküyor ama sen nasıl gözükeceksin merak ediyorum. İnşallah nene gibi gözükmezsin. <laughs> Çok komik olur.
Ay hadi göster.
Tamam be tamam, gösteriyoruz işte. üç, iki, bir açtım. Aa bakalım. Sen de birazcık değil, bayağı bir yaşlısın.
Ay ama yine de güzelim. Kerem aşkınla tam uyumluyuz. İkimiz de tam birbirimiz için yaratılmışız.
İyi bakalım, tamam öyle olsun. Allah Allah ya, şu işe bak.
Kardeşim tamam artık sen gidebilirsin, biz olayı öğrendik. Diğerlerine de kendimiz bakarız.
O maşallah ya, ben önce deneme tahtası olayım sonra beni kovan. Neyse zaten benim burada gerçek halim yok, ben gideyim de bari işlerimi halledeyim.
Hadi görüşürüz kardeşim. Ben burada kendime bayağı bir aşık olacağım. Şuna bak be, amma da heybetli bir mafyayım ya, şu işe bak.
Ay aynı şekilde ben de aşkım. Çok güzelim.
Hadi gel Miray, bir de Arda ile Rüzgar'a bakalım.
Tamam hadi gel bakalım.